Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Sandero ile arkadaşlar Dacia Duster'ı tanıtacağım. Beyaz olan arkadaşlar Duster orta paket ama arkada arkadaşlar şöyle göstereyim. Kırmızı olan var, o Prestige. Onu da tanıtacağım. Yani iki aracı karşılaştırmış gibi olacağız. Fiyatlarını falan bakacağız. Özelliklerinden falan kısaca size bahsedeceğim. Şöyle Duster'ın Sandero'nun şöyle görüntüsünden başlayalım. Yani şöyle krom çerçeveler falan iki araçta da var arkadaşlar zaten. Bu Sandero Stepway diye geçiyor. En dolu paketi. Bir de ambiyans paket var arkadaşlar. Yani bu aracın yüz yirmi yedi bin T L bir fiyatı var. Birim fiyatı. Bu araçta ekstra multimedya ekranı, renk arkadaşlar. Renkle beraber. Bir de bu araçta geri görüş kamerası da ekletilmiş. Öyle fiyatı yüz otuz yedi bin T L'ye kadar çıkıyor yani. Şöyle zaten orada fiyatları falan yazıyor. İsterseniz bir bakalım. Geri görüş kamerası bin T L arkadaşlar. Multimedya üç, üç bin beş yüz ama kampanyalı fiyatı var şu an. Kum bej rengi de bin dört yüz T L. Ortalama yakıt tüketimi beş litre bir yakıt tüketimi var. Şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar Sandero Stepway'in. Yani alttaki çerçeveler olsun Duster'dan daha farklı. Yani yapı olarak falan, görüntü olarak. Yani Duster biraz daha zaten yüksekte duruyor. Ama bu biraz şehir içi, bu da şehir dışı bir araba gibi duruyor diyebilirim. Şöyle bir içine geçelim. Şöyle şu an Sandero'nun içindeyiz arkadaşlar. Şöyle biraz içinde zaten şöyle göreceksiniz. Ya bunda genelde şöyle karbon detaylar kullanılmış arkadaşlar. Hani Duster'da yok, demin inceledim iki aracı da. Şöyle göstereyim, bunun ekrana böyle geliyor. Yani böyle bir ekranı var. Buradan aynı ayarları falan yapabiliyorsunuz. Orada park sensörünü oraya koymuşlar. Sert. Sert. Yapı olarak sert. Şurada da şöyle bir bölme var. Direksiyonda da hani bir buradan ses açma, ses kapatma. Şurada da şöyle yani oradan bağlanıp gene buradan ses açma, ses kapatma gibi özelliklere sahip olabiliyorsunuz. Yani üç bin beş yüz T L'lik ekran böyle arkadaşlar. Yani diğerinde hiç ekran falan yok Duster'da. Onu söyleyeyim. Bunda U S B ve A U X çıkışı vermişler yukarı. Yani şöyle bir görüntüsü var. Gayet güzel. Hani genişlik olarak bayağı geniş. Zaten hani yüksekte hissediyorsunuz kendinizi. Ben yıllar önce Ford Connect falan kullanmıştım öyle. Yani gerçekten yukarıda hissettiriyor yani böyle eğer hani daha önceden kamyon falan kullandıysanız araç sizi daha bir hissiyatlı hissettirebiliyor. Şöyle devam edelim. Burada Manuel arkadaşlar. Manuel klima ayarları var. Buradan hız sabitleme gibi ayarlar var. Buradan cam açma, cam kapatmayı aşağı koymuşlar. Şurada iki adet bardaklığımız. Araba hem benzinli hem de L P G var. Burada L P G şeyini de görüyorsunuz. Şurada çakmaklığımız var. beş ileri ve manuel şanzımana sahip. Aşağıda start stop, el freni ve kolçağımız var. Gayet kullanışlı. Şöyle buradan şöyle bayağı geniş arkadaşlar. Torpidonun içi bayağı geniş. Kapılarda dediğim gibi kaplamalar devam edilmiş. Yani güzel. Şöyle bir arkaya geçelim. Arkada bu bayağı burayı ben geriye çektiğim için hani yer kalmamış arkadaşlar. Öteki taraftan gireceğiz. Demin elektrik de çarptı. Elektriği de yedik arkadaşlar. Şöyle bir geçelim. Şöyle bir görüntüsü var. Arkadan da. Kapattığımızda şöyle arkadaşlar. Yani şu kadar bir genişliği var. Şöyle mesafe. Baş bayağı iyi arkadaşlar. Yani bayağı yüksek bir baş mesafesi var. Ama diz için öyle bir şey söyleyemeyeceğim. Kolçak falan kullanılmamış. Burada karbon detayları yok. Zaten kapılarda bir adet hoparlör bulunuyor. Şöyle arkadaşlar burada hem benzin hem L P G. Şöyle bir şey var. Bunu sürücü koltuğunu oradan açıyorsunuz. Elle açılmıyor yani. Şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Arkadan gayet güzel tek çıkış vermişler. Şöyle altta bir tek çıkışı var. Yani görüntü böyle. Şöyle bir açalım. üç yüz yirmi litrelik bagaj hacmine sahip Sandero Stepway. Orada ilk yardım seti falan bulunuyor. Altta da bir şey koymuşlar mı? Fazla bir şey yok gibi. Şöyle bakalım. Galiba şey orada aynen. Tüp burada arkadaşlar. Tüpü buraya koymuşlar. Yani steplerin yerine tüp koymuşlar. Ama bayağı da yani hiç belli olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim bir. Yani görüntü olarak böyle bir görüntüsü var. Yani diğerine de böyle. Bunun jantına da bakalım arkadaşlar. Janta bakmadan geçmeyelim. iki yüz beş elli beş on altı ve çelik jantla gelmiş. Gayet güzel bir görüntüye sahip. Mesela Prestige'deki jantla bu Stepway'deki jant çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Ama hani bununla kullanılan jant pek hoşuma gitmedi. Şöyle bir jant kullanmışlar.
Araç bu arkadaşlar. Duster. Konfor paket. Zaten farklılıkları görebiliyorsunuz. Mesela bakın böyle yukarıdan baktığınızda sisler pek belli olmuyor. Ama şöyle aşağıdan baktığınızda direkt belli oluyor arkadaşlar. Bunda da panjurda gene plastikler falan kullanılmış. Güzel far yapısı falan aynı zaten. Bu aracın da yüz otuz yedi bin fiyatı var. Şöyle bir içine geçelim. Ya bunun içi ekranı falan daha farklı arkadaşlar. Daha bu araçta sabitleme falan özellikleri de bulunuyor. Yani güzel. Burada hava kanalları çıkışı falan verilmiş klima için. Ama sertlik olarak aynı. Şurada şöyle bir bölme var. Duster yazımız falan gelmiş. Ha, buralar falan sert. Mesela Stepway'de arkadaşlar buradaydı. Yani şu kısımdaydı. L P G dolum. Burada buraya almışlar. Ekran dediğim gibi hani şöyle söyleyeyim. Ekran üç bin beş yüz T L almaya değer mi? Değer ya da dışarıdan taktıracaksınız. Yoksa hani bu ekran burada çok garip durmuş arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Hani A U X, U S B falan girişleri var. Buradan hani radyoyu falan kaydedip bir iki üç dörtten seçip istediğiniz şeyleri falan, radyoları falan dinleyebilirsiniz. Altta start stop'umuz var, eco mod var. Burada manuel klimamız bulunuyor. Altta bir adet çakmaklımız var. Burada da bir adet şöyle küllük koymuşlar. beş yani daha farklı arkadaşlar vites tasarımı. Zaten buradan yapabiliyorsunuz ayarları arkadaşlar. Yani hız sabitleme ayarlarını. Burada el frenimiz bulunuyor. Arkada iki adet bardaklığımız. Kolçak bulunmuyor arkadaşlar bu araçta. Şöyle içinde göstereyim torpidonu. Şöyle bir torpidomuz var. İçi gayet geniş. Şöyle aracımın da arkasına geçelim. Şimdi bilmiyorum, iki araçtan da elektrik çarptı ama yani genişlik güzel arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü var. Arkada kolçak falan bulunmuyor bunun da. Şöyle göstereyim yani size. Buna da bir oturalım. Şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar bunun da. Hani genişlik bayağı iyi. Şöyle diz mesafesini de göstereyim. Şöyle bir diz mesafesi var. Güzel. Arkası geniş yani Sandero'ya göre. Şöyle arkadaşlar. Arka tasarımı Duster'ı. dört yüz seksen yedi litrelik bir bagaj hacmine sahip. Şöyle bir açalım.
Bayağı geniş. Bunda da bakalım. Büyük ihtimal bunda yok arkadaşlar. Yani alta falan koymuşlar ya da gizlemiş olabilirler şeyi. Gazı. Ama görüntü olarak güzel. Yani bu araç da şöyle aynı yerde. Ama bunu arkadaşlar hani böyle açabilirsiniz ama anahtar lazım. Diğerinde ama anahtara gerek yok. Çünkü şeyden olabiliyor yani. Direkt sürücü koltuğun yanından açabiliyorsunuz. Şöyle bir görüntüye sahip. Bu da orta paket. Bu en dolusu arkadaşlar. Dolu paket. Buna yüz kırk yedi bin T L bir fiyatı var. Ya zaten hani görüntüden falan anlayabiliyorsunuz. Daha kırmızının asaleti daha iyi oluyor. Daha şık durmuş. Şöyle buradan aracın özelliklerinden bahsedeyim size. Mesela bunun otomatik klima bin yedi yüz elli T L. Dacia Kar sistemi bin yedi yüz elli T L. Mercan kırmızı renkte bin beş yüz T L. Bu araç full. Ya benim görmediğim bir dört çarpı dört falan yok. İçi daha farklı. Start stop falan var araçta. Ekran zaten aynı. Ama hani bir multimedya ekranı falan yok. Bunları da sonradan taktırabiliyorsun. Şurada mesela bak dijital klima var arkadaşlar. Hani daha farklı, daha şık durmuş. Bu da en fullü. Şöyle göstereyim. Hani bu araç full arkadaşlar. Şeyleri falan aynı zaten. Yani onun için pek size sırayla tanıtmıyorum ama şöyle göstereyim size. Ya buradan karbon kullansa daha şık olurmuş aslında. Hani şeyleri falan aynı zaten. Bu araçta mesela ekstra kolçak falan bulunuyor arkadaşlar. O yönden iyi. Yani bu araç şöyle bir görüntüsü var arkadaşlar. Kolçak falan bulunuyor. Ya bunları da çekmek için bir on beş yirmi dakika bekledim. Buradan devam edelim. Zaten bu aracın arkası falan aynı arkadaşlar. Mesela bu aracın kırmızının arkadan görüntüsü böyle. Şöyle egzoz çıkışlarını falan da göstereyim size. Şurada tek çıkış egzoz vermişler. Böyle bir inceleme arkadaşlar. Mesela bunun jantı daha farklı. Şöyle göstereyim size. Hani iki yüz on beş altmış beş on altı daha farklı. Yani bugünkü incelememiz bu kadar arkadaşlar.